Başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Bir pistol round aldık da. Ejder atsana kanka.
Şimdi şu üstte pikleyip geri geleceğim.
Adamların parası yok. Direkt girip çıkan vuran alamelin şöyle hızlıca alalım şöyle.
Aynen. Bak sağa sola dikkat.
Belki
Pompalı da pusuyordur.
Gözlerini kapatalım.
Sola dikkat. Kesin Sage solda.
Flash.
Kesin Sage solda. Değilmiş.
Ha, arka dikkat edin. Spy. Arkaya geçsene Chamber. Arkaya geçer misin?
Mid geldi.
Bir de bulur.
Abi geçmiş.
Nerede?
Bir tane arkam, bir tane
Tamam.
Buraya bırak kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal, mağara, last.
O da burada.
Low bu arada adam.
Atarım bilmiyor seni.
Salaydın da keşke.
Hasan mining yapıyor Hasan ya. Aldı mining kazmayı.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ejder atsana.
Orada.